Sevgili arkadaşlar merhaba. Bizler cumartesi günü Kasnakta Boncuk Nakış dersi yapıyoruz. Bir de ileri düzey dikiş kursunu yapıyoruz. Güncel programı lütfen Instagram'da ana sayfamızda veya hikayelerimizden takip edebilirsiniz. Bugün Allah hocamın dersi var. Kontenjan doldu demiştim. Yeni kayıtları Eylül ayının tarihleri henüz açıklanmadı ama Eylül ayının hafta içlerinde olacak. Merhaba, bağlananlara <laughs> merhabalar. Hafta içleri olacak. Kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Geçen derse ben de katılmıştım biliyorsunuz. Bir yandan arkada sürekli mesajlar geliyor. Geçen derse ben de katılmıştım. Yine çok istiyorum ama vaktim olmuyor. Harika işler çıkartıyorlar. Hiç hayatında tığ kullanmamış kişiler tığı kullanmayı öğrendiler. Ve eminim bundan sonra çok güzel ürünler ortaya çıkacak. Çünkü biz workshop'ta, ilk workshop'umuzda teknik öğreniyoruz. Hint işi tekniği öğreniyoruz. Hemen sizlere detay göstereceğim. Evet, biliyorsunuz boncukları işlemeyi öğreniyoruz ve bu şekilde istediğiniz kıyafetlere ya da ev aksesuarlarına adapte edebiliyorsunuz. Şunu da göstermeden edemeyeceğim. Bakar mısınız ne emek ne iş. Evet, hepsi ayrı bir detay arkadaşlar. Ben de sabırsızlanıyorum bu tarz ürünler ortaya çıkarmak için. İnşallah 4 çocuktan vakit bulursam yapacağım. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle elimin üstüne koyabilirsem eğer. Bakar mısınız? Çok tatlı. Sıradan bir kıyafetinize koyacağınız bu şekilde işlenmiş bir ürün inanılmaz hoş yapabilir. Favorimi gösteriyorum. İlk bunu işleyeceğim. Çünkü bunu ben çok seviyorum. Görebiliyor musunuz detaylarını? Ne kadar güzel bir emek ve sonuç harika. Evet. Sizler de bu şekilde ürünler yapabilirsiniz kendinize. Şunu da göstermem gerekiyor. Bir clutch çanta. Yine favorilerimden. Pullarla işlenmiş bir çanta arkadaşlar ve çok emek. Hemen şunu da göstereyim. Allah bunu genelde ceketine veya paltosuna koyuyor. Şöyle, umarım görüntü iyidir. Evet. Sizler de böyle işlemelerinizi yapabilir. Kıyafetlerinizin üzerine katabilirsiniz. Hele benim gibi broş takmayı seviyorsanız. Bütün kıyafetlerimin sol köşesinde hep bir delik var. Çünkü broş yeridir orası. Evet. Arkadaşlar çok hoş.
Pırıltı bizim ruhumuzda var sanırım. Seviyoruz. Ne yapalım? Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Sizin ilk denemeniz nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Öğrendiniz. <laughs>
Öğrendik Allah Hoca'nın sayesinde, çok sağ olsun.
Evet. Hem tığı kullanmayı öğreniyor arkadaşlar, hem de boncuk pul dizmeyi. Oo, burada şekil bile çıkmış ortaya.
Evet.
Harikasınız. Evet, Adapazarı'ndan gelenler.
Teşekkür ederim.
Mutlaka bir şehir dışımız oluyor zaten. Değil mi Allah Hocam?
Evet.
Evet.
Gösterelim Fransız teknikte yapalım.
Şimdi Fransız tekniği. Bu arada iki arkadaşımız daha önce benimle aynı gruba katılmışlardı. Fransız tekniği öğreniyorlar. Çoğunluğu ise Hint tekniği öğreniyor. Bunların arasındaki fark, Hint tekniği üstten, bu şekilde boncuklar üstten veriliyor arkadaşlar.
Şimdi birkaç tane.
Fransız tekniğinde ise gördüğünüz üzere pullar, boncuklar alttan tığa veriliyor.
Ha, nerede?
Evet, böyle bir fark var. Kaç ders katılmamız lazım diye soranlar oluyor. Arkadaşlar bir temel, yani Hint usulü öğreneceğiniz bir ders, bir de Fransız tekniğini öğrendiğinizde aslında yeterli oluyor.
Sonra yukarı çıkacağım. Bir de siz şu anda sadece tek çalıştığınız için boş olabilir.
Yani siz de o zaman sadece hayal gücünüze dayanaraktan bu şekilde ürünler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Hemen öbür tarafa dolanayım. Buradan geçmeyeyim şimdi. Hoş yaşayın. Evet, siz de ilk defa yapıyorsunuz.
Merhaba. Evet, ilk defa yapıyorum.
Merhaba.
Yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Ve öğrendiniz.
Evet, yani birkaç teknik öğrendik.
Evet. Aynen. Zaten önemli olan bunları öğrenmek.
Evet.
Sonrası dediğim gibi ürün çıkartırken hayal gücüne kalmış. Evet. Tatlış boncuklar. Evet. Siz de ilk defa yapıyorsunuz.
Evet, yapıyorum.
Ta Sakarya'dan mı gelmiştiniz?
Evet.
Sakaryalardan pul boncuk işlemek için gelen arkadaşlar. Burası da Fransız tekniği yapıyor görülmek üzere. Babacım da katılmış canlı yayına. Öpüyorum seni.
Onun ortasına boş bir tane dikiş geçiyor.
Evet, burası da Fransız tekniği yapıyor. Pulları alttan veriyor ama tığı üstten kontrol ediyor arkadaşlar.
Evet, boş. Hatırlar mısınız biz yaprak yaptık.
Bu farklı bir teknik.
Ve orada sivri köşe vardı.
Bu ikinci aşamada yapılan bir teknik.
Biz orada bir kan veriyorduk. İşte. Şimdi boş dikiş.
Evet, bugün arkadaşlarımız çalışıyorlar. Bir de ileri düzey dikiş kursuna bakalım. Evet, burada da çalışmalar devam ediyor. Kalıp çıkartılıyor. Evet, öğrencilerimiz çalışkan. Evet, bizlerin sesi çıkmıyorsa bilin ki çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen ben yine mevcut köşeme geçeyim, bahçeme. Şimdi temel düzey dikişi soranlar hikayelerimizde ve ana sayfamızda Tüm dersleri yayınladık. Açılacak olan dersleri yayınladık. Kurslarımız sadece hanımlara özel değil, beyler de katılabilir ki var beyde kursiyerlerimiz dikişe gelen veya diğer kurslarımıza gelen. Ayrıca bu hafta mozaik kursumuz da başlayacak. Küçük bir ara vermiştik. Cam mozaik kursumuz da kaldığı yerden devam edecek. Diğer kurslar ise işte makyaj, sepet, baskı, aklıma gelmeyen daha birçok ders. Sayfamızdan takibini yapabilirsiniz arkadaşlar ve kayıtlarınızı olabilirsiniz. Bizler yeni sezona başladık. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.